Amerika merkezli haber sitesinde Wice News, Türkiye suçlulara vatandaşlık vererek çetelerin kokain satıcılarının güvenli limanı oldu şeklindeki ifadeler hakkında ne söylemek istersiniz? Türkiye suçlulara vatandaşlık vererek çetelerin kokain satıcılarının güvenli limanı oldu. Çok ağır bir şey yani. Gerçekten büyük bir ayıp ve bu konu yıllardır söyleniyor. Bilhassa Süleyman Soylu zamanında böyle olduğu çok konuşuluyordu. Ve büyük baronlar, uyuşturucu baronları, mafya değil, daha büyükler, daha üst düzey, uluslararası baronlar. Bunlar birçoğu Türkiye'de vatandaşlık almış, Türkiye'de yaşayabiliyor. Buraya para getiriyor. Devlet şart koşuyor. Şu kadar para getirirsen sana vatandaşlık veririm. Burada da yaşayabilirsin. Ve yani para gelsin de nereden gelirse gelsin gibi bir şey. Yani madem ki başka devletler şimdiye kadar bunları kullandı. Bu mafya babalarını, baronları, kokain satanları, onlarla sıcak para gelişini sağladılar. Dış sermaye sağladılar. Biz de yapalım artık, madem onlar yaptı biz de yapalım gibi bir anlayış oluşmuş gibi görünüyor siyasetçilerde. Halbuki bu bir vebaldir ve onların parası onların başını yesin. Kokain satarak, eroin satarak, silah satarak insanların hayatını mahvedenler, onların parası onların başını yesin. O paradan bize hayır bereket gelmez yani. Ve gelmedi daha yıllardan beri Türkiye gerçekten bu adamların güvenli limanı oldu. Onlar için Türkiye cennet oldu. Bize zehir oldu Türkiye. Hakkı konuşanlara zehir oldu. Onlara cennet. İstedikleri gibi cirit atıyorlar, istedikleri gibi yiyip içiyorlar. Gezip dolaşıyorlar. Adamların her tarafı suç. Bizden daha rahat yatıyorlar. Bugün hakkı söyleyen insanlar, aydınlar, alimler, siyasetçiler, bunlar geceleyin acaba yani her gece diyelim, her gece ne zaman baskın olacak diye bekliyorlar. Acaba bu gece basılır mıyız diye bekliyorlar. Acaba sabah namazında mı gelecekler, saat 4'te mi gelecekler? Sürekli böyle bir tedirginlik var. Ama o baronlarda böyle bir durum yok. Onlar rahat rahat yaşıyorlar.
Şimdi bir batılı kaynağın verdiği habere dayanarak bunu söylemiyorum. Bunlar yalan da olabilir ama bilinen gerçekler var. Yani bir kere Mersin Limanı'nın uyuşturucu merkezi olduğu, hep oradan gelip orada indirildiğini bilmeyen mi var yani? Kaç defa da yakalandı. Bir ehli vicdan birisi bazen yakalıyor işte. Yeter artık diyor. Bir tanesi görevini yapıyor. Ya da numara yapıyorlar. 100 ton geçiyorsa 2 tonunu yakalıyorlar. 98'i geçmiş oluyor bu arada. Bu Türkiye için bir utançtır. Artık bu ayyuka çıktı. Yeter. Bu mafya babaları, baronlar, uyuşturucu baronları artık Türkiye'den def edilmeli. Kendi memleketlerine defolsunlar, gitsinler. Paraları başlarını yesin. Yani öyle mahalleler var ki ortaokul çocukları esrarı kullanıyor ya. Yeter, yazıktır, günahtır ya. Türkiye bir an evvel bu hususta yapması gerekeni yapmalıdır.